Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar sizinle e, böyle güzel motifler çalışmak istiyorum. Bunlar arkadaşlar bardak altlığı, e, fincan altında e, sunumlarda e, kullanabilir hanımlar. Arkadaşlar bunlar çok eskiden biz e, küçük, küçük çocukken çok modaydı. E, bir ara yoktu. Şimdi tekrar yine moda oldu arkadaşlar ve ben bunları çok seviyorum, beğeniyorum ve kendim de kullanıyorum. Ee, sizinle de böyle e, paylaşmak istedim video çekip. Evet arkadaşlar, şuradan kırmızı ipten başlayalım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ben kanalımı yeni açtım arkadaşlar. Ee, abone olmanızı istiyorum. Ee, abone, abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar motifime başladım. altı zincir çektim. Şuraya e, başlangıç noktasına e, sabitliyorum arkadaşlar. Evet, e, iki zincir çektim. iki zincir arkadaşlar, iki zincir şöyle e, buraya üç tane trabzan yapacağım. üç tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Evet. iki zincir dibine kutucuğa indim. üç iki zincir, bir trabzan, iki zincir. Evet arkadaşlar, iki tane kelebeğimizi yaptık. Şimdi iki zincir, iki zincir, üç tane trabzan yapıyoruz. İki tane zincir, üç tane trabzan yapıyoruz. İki zincir, tığımın başına dolamadan indim.
İki zincir, tığımın başına alıyorum. Üçlü trabzan. Üç tane yaptım. İki tane zincir, üç tane trabzan, iki zincir, dibine tığımın başına dolamadan indim. Burada kırmızı ipimi kesiyorum arkadaşlar. Burada yeşil ipimize geçeceğiz. Şöyle bu iplerimi sonra temizlerim arkadaşlar onları. Şuradan yeşil ipimi aldım. Bakın arkadaşlar, bu şurada kelebeğimizin tepesindeki kutucuğa ip ilmeğimi sabitledim arkadaşlar. Burada iki zincir, iki zincir, üç tane trabzan, iki zincir, üç tane şöyle trabzan. üç tane trabzan yaptık arkadaşlar. iki zincir arkadaşlar. iki zincir. Buradaki kutucuğumuza batıyoruz. Üçlü trabzan, üç tane yani trabzan yapacağız arkadaşlar. Evet. iki zincir, iki zincir, şöyle iki, üç tane daha trabzan yaptık arkadaşlar. Bir zincir. Burada yeşil ipimizle de işimiz bitti. Evet. Şöyle yaptık arkadaşlar. Bir tane daha önceden yapmıştım. Şöyle motifimizin biri başına, biri sonuna gelecek arkadaşlar. Şimdi beyaz ipimizi alıyoruz. Beyaz ipimizi Evet. Şöyle arkadaşlar beyaz ipimi aldım. Bu yeşilimin tepesine buraya iki zincir yapmıştık arkadaşlar örürken. Bu ilmeğimi tığımın başına dolamadan sabitledim arkadaşlar. iki zincir, üçlü trabzan, üç tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. iki zincir, iki zincir, buradaki karşıdaki yeşilimin tepesine üç tane, yok pardon yanlış oldu arkadaşlar. Şöyle yanlış oldu. bir, iki, bu araya zincire e, dört tane trabzan yapacağız arkadaşlar. dört tane trabzan yaptık. Evet arkadaşlar, iki zincir, buraya yeşilimin tepesine yeşilin tepesine üçlü trabzan yapıyoruz arkadaşlar. İki zincir, geriye döndük. Buraya trabzanlarımızın tepesine arkadaşlar şöyle tığımın başına dolamadan tığımın başına dolamadan geldim. Şöyle yaptık arkadaşlar. Şimdi buraya yine üçlü trabzan yapıyorum arkadaşlar. Evet.
iki zincir. Burada ikişerli arttırma yapıyoruz arkadaşlar. İki tane bu tarafta, iki tane de bu tarafta arttırma yapıyoruz arkadaşlar. Sonra buraya kutucuğumuzun tepesine şöyle geçip üçlü trabzan, iki zincir, üçlü trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, örüp geliyorum. Evet arkadaşlar, buradan e, geri döndüm. E, trabzanlarımızın tepesine kaydırma tekniği yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle iki tanesine bir kutucuğumuzun içine iki zincir arkadaşlar, buraya ikili trabzan, iki zincir, üç trabzan yapıyorum. İki zincir arkadaşlar, şöyle yine arttırma yerimizdeyiz arkadaşlar. Şöyle iki tane burada, iki tane o tarafta. Evet arkadaşlar, burası yine aynı burası gibi olacak ve yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başa geldim, geri döndüm. Evet arkadaşlar, burada yine trabzan tepesine kaydırma, kutucuğumuza geldik arkadaşlar. İki zincir, iki zincir, iki trabzan örüyorum arkadaşlar. Bir de zincir çekiyoruz. Üç tane oluyor. Bir, iki, üç. Bu sıramızda da arttırmamız var arkadaşlar. Şöyle iki tane bu tarafta, iki tane öbür tarafta. Arkadaşlar benimle beraber siz de yapmaya çalışırsanız daha rahat, daha kolay yaparsınız. Evet arkadaşlar, burada da iki taraflı arttırmamız var yine. Ee, başa böyle üçlü trabzan, iki zincir, üçlü trabzan başa yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başa geldim, geriye dönüyorum. Burada yine arkadaşlar e, trabzan tepesine kaydırma tekniği yapıyorum. Bunu zaten anlatmama gerek yok. Hepsini de söylüyorum. Hani e, bilinsin diye anlatıyorum. Kutucuya geçtik arkadaşlar. İki zincir, iki zincir yapıyorum. üç tane trabzan, iki zincir, üç tane trabzan örüyorum burada. Evet arkadaşlar, burada eksiltmeye geçtik. Eksiltmeye geçtiğimiz için üç tane zincir yapıyoruz. Bu alttakilerde iki idi. Burada üç tane zincir yapıyoruz. Çünkü çok e, orta yere toplanmasın diye şöyle bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine batıyorum. Buradan arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beşinci sıradayız. Arkadaşlar eksiltmeye başladık. Evet arkadaşlar, üç tane zincir çekiyorum. Karşıya kelebeğimin tepesine üç tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. iki zincir, üç trabzan yapıyorum. Arkadaşlar çevirdik. Bir zincir, üç, iki zincir. Arkadaşlar şöyle yine burada bu sıramızda eksiltmemiz var. Eksiltme yapıyoruz. üç zincir, üç zincir arkadaşlar. Tekrar bir, iki, üçüncü trabzanımın tepesine. Evet arkadaşlar, burada da eksiltmemiz var ve başta yine aynı e, kelebeğimizin üstüne. Evet arkadaşlar, oraya kadar örüp gelelim. Evet arkadaşlar, geriye döndüm. Tek trabzan tepesine kaydırmalarımızı yapıyoruz. Kutucuğa geldik. Arkadaşlar burada kelebeğimizi yapıyoruz. İki zincir, Arkadaşlar videolarımı beğenir, beğenip izleyip beğeniyorsanız e, yorum yapabilirsiniz, yazabilirsiniz arkadaşlar. E, güzel olmuş veya da olmamış. Burada olmadı. Arkadaşlar şurada ekleme yapacağız. Bu e, gülüm çiçeğimizi, küçük çiçeğimizi buraya ekleme yapacağız arkadaşlar. Unuttum onu ben. Gittim. Şuradan kelebeğin tepesinden, evet arkadaşlar, üç trabzan, evet arkadaşlar, üç zincir, şöyle bir, iki, üçüncünün tepesine trabzanımı yaptım arkadaşlar. Evet. Şimdi burada arkadaşlar ekleme yaptığımız için e, tığımın başına dolamadan buraya ekledim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci trabzanımızı yapıyoruz. Arkadaşlar ikinci batmamızı yaptık. Evet, trabzanımızı yaptık arkadaşlar. Tekrar tığımın başına dolamadan buraya ekledim arkadaşlar. Şöyle bakabilirsiniz. Dördüncü trabzanımı yaptım. Üç zincir, karşıya kelebeğimin tepesine geçtim arkadaşlar. Burada üç trabzan örüyorum. Şuradan arkadaşlar bir zincir, bu karşıdaki yeşil kelebeğimin tepesine tığımın ortasına dolamadan, tepesine dolamadan yaptım arkadaşlar. Bir zincir, çocuğumuza indik ve tekrar üç tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, motifimiz burada bitti. Tek zincir, ipimi kesiyorum arkadaşlar. Şöyle, evet, motifimiz bu şekilde oldu arkadaşlar. <clears throat> Burada iplerimi sonra temizleyeceğim arkadaşlar. Renk renk böyle istediğiniz renkleri koyup değişik değişik yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle benim pembem vardı, e, turuncum vardı ve bir tane de kırmızı yaptık ve sizinle beraber çalıştık arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. E, abone e, zil sesini açık tutarsanız böyle videolarımdan haberdar olursunuz arkadaşlar. İzlediğiniz için beni çok teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi günler.